Merhaba arkadaşlar. Bugün SOSL'e giriş yapacağız. SOSL, SOQL'e benzer ama farklı yönleri var. Öncelikle SOSL'in Salesforce Object Search Language olduğu, yani arama dili olduğunu söylemek istiyorum. SOSL ile bir object ya da birden fazla object'te arama yapabiliyoruz. Salesforce'un verilerindeki arama işlemlerini gerçekleştirmek için kullanılan bir sorgu dili olarak diyebiliriz SOSL'i. SOSL birçok farklı Salesforce nesnesinde, yani object'inde arama yapmanızı sağlıyor. Örneğin Opportunity, Account, Contact, aynı zamanda bu üç object'te de arama yapabiliyorsunuz. SOSL'i kullanarak Salesforce verilerinde tam metin aramaları gerçekleştirmeniz mümkün. Filtreler koyarak istediğiniz metinleri, textleri arayabiliyorsunuz. O şekilde kullanmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak single object dediğimiz tek bir object arama yapacağız ve daha sonra videolarımızı diğer multiple object ve diğer konularla alakalı hepsini çekeceğiz. İlk önce dediğim gibi single object üzerinde arama yapalım. Evet arkadaşlar, burada Developer konsolu açıp Query editöre gelmenizi istiyorum. Oradan devam edeceğiz. Öncelikle Query editörde yapacağız. Daha sonra onu Apex'te nasıl kullanırız ona bakacağız. Evet, SOQL'den biraz daha farklı kullanımı var. SOQL'de select ile başlıyorduk. Ama SOSL'de find ile başlıyoruz. Arama ile başlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Find diyorsunuz. Daha sonra süslü parantezler içinde aramak istediğiniz kelimeyi bakalım, biz şu anda contactlarda arama yapacağız. Contactlarımızda bir kelime bulalım. O kelimeyi aramaya çalışalım. Contactlara gidiyorum. Varsa contactlarınız, benim şu anda contactlarım var, görüyorsunuz. Diyelim ki Alan kelimesini aramak istiyorum. Süslü parantezler içine Alan yazıyorum bu şekilde. Daha sonra in all fields returning yazmanız gerekiyor. In all fields returning yazıyoruz. Bu şekilde bunları doğru yazmaya çalışalım. Nerede arıyoruz? Contact'ta arıyoruz. Contact yazıyoruz. Hangi field'lerde arama yapıyoruz? İşte diyelim ki first name, API name'leri yazıyorsunuz. Last name ve de e-maillerde arama yaptığımızı düşünelim. E-mail diyorum. Bu şekilde yazdığınız zaman size bu field'lerde Alan ismi geçiyorsa onları bulup getirecek. Şimdi execute yapalım. Bakalım nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi Alan 3 yerde geçiyormuş. First name'lerde geçiyormuş. E-mail'de geçmiyormuş. Şimdi biz gitsek contactlara, örneğin içinde Alan geçmeyen başka bir contact'ımızın e-mailine, bakın isminde Alan yok. Başka bir contact'ımızın e-mailine ben Şöyle bir şey yazacağım. alan@gmail.com yazacağım. Bakalım bunu bulacak mı? Save diyorum. Ve aynı zamanda içinde Alan geçmeyen başka bir kullanıcımızı açıp onun da last name'ini Alan yapacağım. Bakın, last name'i Alan yapıyorum. Bakalım onu da bulacak mı? Save diyorum. Tekrar geri geliyorum. Tekrar search yapmanıza gerek yok. Sadece refresh yapmanız yeterli. Bakayım, refresh şu anda yok. Tekrar execute yapalım. Şuradan bir yerde refresh olması lazım. Şunu kapatabilirsiniz eğer tekrar execute yapacaksanız. Tekrar yapalım. Şu anda görüyorsunuz. İçinde Alan geçen isimleri bize veriyor. Bakın şurada 1, 2, 3. Ama David Engin'de Alan yok ama last name'de olduğu için onu da buluyor. Şimdi sonuncuya bakıyorsunuz. Hem first name'de hem last name'de Alan yok. Ama e-mail'de olduğu için onu da bize veriyor. Yani burada yazdığınız field'lerle arama yapıp onu size döndürüyor. Eğer bu field'lerin içinde Alan'ı bulabiliyorsa onu döndürüp size veriyor. Peki biz bunu Apex'te nasıl kullanacağız? Ona bakalım. Apex'i kullanmak için arkadaşlar aynısını alıyorum. Bakın, buradan kopyalıyorum. Daha sonra Apex'te Anonymous Window'da kullanacağım. Anonymous Window'a geliyorum. Her şeyi siliyorum. Daha önce yazdığım her şeyi. Biraz sayfamı genişletiyorum, daha iyi görmek için. Şöyle Apex'te kullanırken liste içinde liste yapmanız gerekiyor. Çünkü hem contact hem account aynı zamanda birden fazla object'i arama yaptığımız için liste içinde liste olarak karşımıza geliyor. O da şu şekilde: list list içine as object, yani object'imiz neyse, örneğin contact yazabiliyorsunuz. Contact. Ondan sonra search list diyelim biz. Çünkü birden fazla olabilir ileride. Eşittir diyorum. Yine köşeli parantezler içine biraz önce yazdığımız ifadeyi koyuyorum. Noktalı virgülle bitiriyorum. Sadece burada şu süslü parantezlere dikkat edelim. Bakalım bu şekilde çalışıyor mu? Şimdi system debug içine benim listenin adını yazarak sonucunu görmek istiyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi dikkat etmek gerekiyor. Liste içinde liste yapmanız gerekiyor. Bize o şekilde dönüş yaptığı için bir değişken ile bulmak istiyorsanız liste içinde liste yapmanız gerekiyor. Sadece şuraya dikkat edelim. Burada süslü parantezler kullanmak durumunda kaldık. Bakalım burada ne kullanıyoruz? Hemen execute yapıyorum. Unexpected token diyor. Nerede? Bakalım. Şurada bir daha bitirmek, kapatmak gerekiyor. Ona dikkat edelim. Execute diyorum. Şöyle bakalım tekrar ne yaptık? List dedik. List içine as object dedik. Doğru. Daha sonra e-mail falan, bunlar doğru. Şimdi Alan'ı şey yapalım. Süslü parantezi tırnak işareti içinde koyalım. Çünkü Apex'te kullanırken bu şekilde hata alabiliyoruz.
Tekrar kontrol edeceğiz. Execute diyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Yani Apex'te kullanırken süslü parantez kullandığınız zaman o zaman problem yapıyor. Sonuç olarak bize bunu veriyor. Aynen biraz önce bulduklarımızı bir liste içinde liste şeklinde bize veriyor arkadaşlar. Daha sonraki videolarda bunları nasıl kullanacağımızı size göstereceğim ama şu anda bu şekilde görmeniz yeterli. Liste içinde liste olarak veriyor. Yani siz gelseniz yine Anonymous Window'a Alan değil de Engin'i arasanız ya da Engin Baştürk'ü arasanız yine onu size verir arkadaşlar. Execute yapıyorum. Ve sonucu aynen gördüğünüz gibi Engin Baştürkleri tek tek bulup liste içinde liste, bakın iki parantez var. Liste içinde liste için liste olarak bize veriyor.